Buna benzer şimdi de boncuk skandalı ortaya çıktı. Bu konuyu Adil arkadaşımız açık bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacaktır. Ben kısaca bunu değerlendirdikten sonra bizim ortak hazırlamış olduğumuz metni Görülmüş ekibinden Adil Okay arkadaşımız sizlerle paylaşacaktır. Buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Değerli arkadaşlar, sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımız özetledi aslında. Benim ayrıca çok uzun ön giriş konuşması yapmama gerek yok. Basın açıklamasını okurken size bilgiler, belgeler vereceğim. Burada vereceğimiz her bilginin bir belgesi var arkadaşlar. Her bilginin bir belgesi ve kanıtı var. Bunlar cezaevinden gelen mektuplar. Hepsinin üzerine görülmüştür mührü var. Cezaevlerinde Okuma Komisyonu eğer bu bilgiler doğru olmazsa göndermesini engelliyor. Dolayısıyla buradaki her bilgi doğru. Bunları size dosya olarak sunacağız. Basına ve kamuoyuna belgeleriyle açıklayacağımız boncuk skandalına girmeden önce Türkiye hapishanelerinde neler neler oluyor kısaca değinelim diyoruz. Özellikle 7 Haziran seçimlerinden sonra AKP hükümetinin savaş konsepti hapishanelere de yansıdı. Son 8 ayda binlerce Kürt siyasetçisi, öğrenci, aydın ve akademisyen hukuksuz şekilde gözaltına alındı, birçoğu tutuklandı. Sizin de takip ettiğiniz gibi. 2015 yılı Kasım sonu resmi rakamlarına göre Türkiye hapishanelerinde 170 bin tutuklu ve hükümlü bulunmaktaydı. Bugün ise bu sayı biraz önce başkanımızın da söylediği gibi 187 bin olmuştur. Yani bir noktaya dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Hapishanelerdeki nüfus artışı ve ölüm oranı Türkiye ortalamasının çok çok üzerindedir. Katlarca üzerindedir. Hadi hapishanede ölüm daha fazla olabilir. Türkiye ortalamasının iki katı olabilir. Niye? Hapishane koşulları kötüdür. Ama arkadaşlar biliyor musunuz, Türkiye hapishanelerindeki ölüm oranı Türkiye'deki ölüm oranının 10 katı civarındadır. Ülke genelinde 360 hapishane bulunmaktadır arkadaşlar. Sayıyı belki merak edersiniz. Türkiye'de 360 tane hapishane var. Hapishanelerde halen kanayan yaramızdır. 700 civarında ağır hasta, tutuklu ve hükümlü tedavi edilmeksizin veya serbest bırakılmaksızın tutulmakta ve her sene onlarcası hayatını yitirmektedir. Yine açıklanan rakamlara göre son 6 ayda 300'ün üzerine lise veya üniversite öğrencisi tutuklanmıştır. 500'ün üzerine çocuk tutuklu ve hükümlü annesiyle birlikte hapishanelerdeki dışarıdaki birçok ayrıcalıktan yoksun halde yaşamaya çalışmaktadır. Aynı şekilde halen hapishanelerde 3000 çocuk mahpus bulunmaktadır. Adalet Bakanlığı bir müjde verdi arkadaşlar. Müjde ne biliyor musunuz? Çocuklar için, çocuk mahpuslar için 6 tane yeni çocuk hapishanesi inşa edeceğiz. İroniyi görüyorsunuz değil mi? Alay eder gibi.
Bugün itibariyle tutuklu gazeteci sayısı 35'e yükselmiştir ve bu sayı her gün daha da artmaktadır. Hapishanede bir ağırlaştırılmış müebbetlikler sorunu var. Basına da yansıyor, bizim raporlarda da geçiyor. Bu insanların hava alma süresi, hava alma hakkı 3 saatten 1 saate indirilmiştir bu süreçte. 23 saat kapalı hücrede 1 saat hava alma hakları vardır. Sürgünler son yıllarda görülmemiş oranda artmıştır. Kurumlarımıza gelen tutsak mektuplarında bildirilen sürgün haberlerine yetişmek, adresleri güncellemek neredeyse imkansız bir hale gelmiştir. Mersin'de olan tanırsınız 32 yıldır tutsak olan Hasan Gülbahar'ın sürgün mektubunda ekleri size sunmaktayız. Hücre baskınları artmış, düne kadar serbest olan çamaşır leğenlerinden, komik gibi gelecek size ama çamaşır leğenlerinden yedek nevresimlere, boş pet şişelerine kadar toplamaya başlamıştır. Gardiyanlar bile bu duruma anlam veremediklerini söylemişlerdir.